Merhabalar. Kocaeli Romatem Fizik Tedavi Hastanesi'nden ben fizyoterapist Gazmend Rahova. Koronavirüs salgını nedeniyle tedavisi yarım kalmış veya hastanede gelemeyen bazı hastalar için evde çok basit ama çok önemli egzersizler göstermek istiyorum. Birinci egzersizimiz bunun gibi bir malzemeyle yapılabilir veya bir tane havlu rulo yapıp dizimizin altına koyuyoruz. Dizi aşağıya doğru bastırıyoruz. 10'a kadar sayıp bırakıyoruz. Bastırıyoruz. 10'a kadar sayıp bırakıyoruz. İkinci hareketimiz ilki gibi aynı fakat bir ekleme vardır. Bastır, hemen yukarı kaldırıp 10'a kadar sayıp ondan sonra bırakıyoruz. Tekrar bastırıyorum, kaldırıp 10'a kadar sayıp bırakalım. Bastır, 10'a kadar sayıp bırak. Üçüncü hareketimiz dizleri büküyoruz, ruloyu aramıza alıyoruz. Ruloyu sıkıştırıyoruz. 10'a kadar sayıp ondan sonra bırakıyoruz. Dördüncü hareketimiz için bir tane egzersiz bandımız gerekiyor. Oturma pozisyondayız. Ayağı yukarı doğru kaldırıyoruz. 10'a kadar sayıp bırakıyoruz. Beşinci hareketimiz arka kas grupları için yapılan bir hareket. Dizi büküyoruz. 10'a kadar sayıp ondan sonra bırakıyoruz. Çekip. Altıncı hareketimiz pilates topu kullanarak leg press dediğimiz hareketi yapacağız. Evde çok basitçe yapılabilir. Topu bastırıyoruz. 10'a kadar sayıp ondan sonra bırakıyoruz. Bastırın. 10'a kadar sayıp bırakın. Yedinci hareketimiz herkesin bildiği üzere squat hareketimiz. Yapılışı da bu şekilde. Aşağıya doğru iniyoruz. 10'a kadar sayıp ondan sonra bırakıyoruz.
8. ve son hareketimiz tek bacak üzerine squat hareketimiz. Aşağı doğru iniyoruz. Kalkıyoruz. Diğer kalçayı döndürüyoruz, bırakıyoruz. İn aşağıya. Egzersiz verirken mutlaka hasta özel olmalı. Hasta ilk önce değerlendirmeli, ondan sonra egzersiz ona göre seçilmeli. Fakat şu durumda olağanüstü bir durum var. Dolayısıyla herkes evde kalması gerekiyor. Evde kalma süresince diz eklemiyle alakalı olan ağrısı, sızısı, ameliyat öncesi veya sonrasındaki hastalarımız için uygulamalı olarak gösterdiğimiz 8 tane hareketimizi sizinle paylaşmaya çalıştık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evde kal, sağlıklı kal, hareketli kal, Türkiye.